Selamünaleyküm. Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle tam kış aylarının vazgeçilmez keklerinden bir tanesi, tam da mevsimi olan havuçlu kek yapacağız. İçinde havucuyla, ceviziyle, tarçınıyla mis kokulu, şahane, çok lezzetli, besleyici bir kek olacak. Hem büyüklerin hem de çocukların vazgeçemeyeceği nefis bir kek oluyor. Eğer çocuğunuza ceviz yediremiyorsanız, havuç yediremiyorsanız çok güzel cevizi, havucu yedirebileceğiniz alternatif bir kek çeşidi oluyor. Hemen bu güzel kekimizin yapımına başlayalım. Genişçe bir kabımı aldım. İçerisine 3 adet yumurtamızı ilave ediyoruz. Benim yumurtalarım büyük olduğu için 3 adet kullanın. Yumurtalarınız eğer ufak ise 4 adet yumurta kullanın. Ve içerisine 1 su bardağı dolusu toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ve yumurtayla şekerimizi beyaz köpük oluncaya kadar mikserden geçiriyoruz. Bu kadar yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi beyaz köpük olduysa yeterli derecede çırpmışsınız demektir. Ardından içerisine 1 su bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. 1 su bardağı sütümüzü ilave edelim. Ardından 2,5 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Ve yarım su bardağı buğday nişastamızı ilave edelim. 2'ye getiriyoruz. Küçük devirde kekimizi tekrar mikserden geçiriyoruz. Ardından 2 paket kabartma tozumuzu ilave edelim. 1 paket vanilya, portakal kabuğu rendesi çok güzel aroma veriyor. 1 adet portakal kabuğu rendemizi de ilave ediyoruz. Düşük devirde tekrar mikserden geçiriyoruz. Bir iki dakika mikserden geçirmeniz yeterlidir. Fazla çırpmayın. Ardından içerisine 1 çay kaşığı tarçınımızı ilave ediyoruz. 1 su bardağı iri çekilmiş cevizimizi ilave edelim. Ve 2 adet büyük boy havuç rendeledim. Rendelemiş olduğum havucumu içerisine ilave ediyorum. Bu aşamada mikser kullanmayacağız. Şöyle spatulamızla malzememizi alt üst gelecek şekilde karıştıralım. Kekimiz hazır. Ben kalıbımı önceden yağlamıştım. Her tarafını gelecek şekilde katı yağıyla, isterseniz tereyağıyla iyice her yerine gelecek şekilde yağımızı sürelim. Hazırlamış olduğumuz havuçlu, tarçınlı, cevizli kekimizi kalıbımızın içerisine aktarıyoruz. Bu şahane kekimiz fırına gitmeye hazır. Kekimizin pişirmesi de çok önemli. Çünkü havuçlarımız su bırakacak. Onun için kekimizin ağır ağır pişmesi lazım. Fırınımızı 160 dereceye getiriyoruz. 160 derecelik fırında kekimiz 50-55 dakika arası pişecektir. Fırına göre değişkenlik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişmeye gönderelim. Kekimiz fırından çıktı. Çok güzel, şahane oldu. Çok güzel kabarmış. Benim kekim fırında 50 dakikada pişti. Dediğim gibi fırına göre değişkenlik gösterebilir. Bir kürdan testi yaparak kekin pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. 50 dakika dolduktan sonra kürdanı batırın. Eğer hamur gelmiyorsa kekiniz pişmiş demektir. Şöyle servis tabağımıza alalım. Kekimizi ters çevirelim.
Kekimizi ters çevirdikten sonra şöyle mutfak havlumu ıslattım. Üzerine kapattım. Bu şekilde 15 dakika bekletelim. Kalıbımızdan kolaylıkla çıkmasını sağlayacak bu işlem. Bu şekilde 15 dakika kekimizi bekletiyoruz. 15 dakikamızı geride bıraktık. Havlumuzu kaldırıyoruz. Kalıbımızı kaldıralım. Kalıptan harika bir şekilde çıktı. Çok güzel pamuk gibi bir kek elde ettik. Harika, çok güzel, puf puf kabaran, yumuşacık, sünger gibi kek yaptık. Şahane gözüküyor. Her tarafı eşit bir şekilde pişmiş. Verdiğim ölçüyle, verdiğim tarifi birebir uygularsanız siz de böyle pamuk gibi tam tutan, tam kıvamında havuçlu, cevizli kek yapabilirsiniz. Ben üzerine pudra şekeri serpiştiriyorum böyle. Daha güzel, sunumu daha şık ve güzel oluyor. Sunum amaçlı. Kurumuş güllerim var böyle. Kurumuş gülleri kenarlarına böyle koymak istiyorum. Günlerinizde de gelen misafirlerinize güzel şık sunum olması adına siz de tercih edebilirsiniz. Güller de çok güzel bir hava kattı. Masamıza kekimiz gitmeye hazır. Misafirlere sunacağınız harika, şahane, lezzetli bir kek yaptık. Şöyle kesip size iç kısmının kıvamını da göstermek istiyorum. Şöyle bir dilim keselim. Görüntüye bakar mısınız? Görüntü kendini gösteriyor zaten. İçinin piştiğini buradan da görebiliyorsunuz. Pamuk gibi yumuşacık kek elde ettik. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek umuduyla takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.